Kızım üşütme, hadi gel. İyice sıkıca sarıl havluya. Hı?
Anne, babam nerede?
Baban dışarıda. Hadi bizi bekliyor, hadi.
Tamam.
Ya çok tatlılardı. İyi ki getirdin beni buraya.
Aynen iyi oldu. Onlarla da karşılaşmış olduk. Ben sana manzarayı gösterecektim aslında ama. Çocuklar da sevmiş yalnız seni.
Aa, ne güzel bir yazı.
Bunu ben yazdım biliyor musun?
Gerçekten mi? E, çok iyi yazmışsın. Gerçi yazana değil yazdırana bak demişler ama.
on üç on dört yaşlarında falanız. Karlos'la buralarda yatıp kalkıyoruz. O zaman tabii o kadar çakal falan olmamış daha. Görsen var ya en safımız da oydu ha.
Karlos'a mı yazdın yani?
Ya yok, ne yazacağım Karlos'a? İşte yazmışım öyle, genel birine değil yani. Çocuk haklı, duvara karalamışım.
Ya dur sana şunun fotoğrafını çekeyim. Ya ne güzel yazmışsın.
Ee, dol- dolmuşa geç kalacağız.
Tabii tabii gidelim.
Esra biz doğru yoldayız değil mi?
Evet komiserim, düz devam.
Sen ne yaptın? Konuştun mu bu araba işini bizim müdürle?
Konuştum. Yazdım yazını gönderdim dedi. Ama bizim müdürü biliyorsun.
<laughs> İyi, ben yarın bir kere daha konuşurum onunla.
Aslında böyle de güzel. Hem emniyetin dışında vakit geçirmiş oluyoruz.
Aslında doğru söylüyorsun. Kendimize ayıracak vaktimiz bile yok. Kaç saattir yemek bile yemedim. Ya Esra, ben harbi çok acıktım ya.
Ay aynen. Kahvaltıyla duruyorum. Ya sen bir Çin lokantasından bahsediyordun. Hani sizin komşuların. Oraya gidelim mi?
Çin lokantasından.
Hı hı.
Ya şimdi Çin yemeği yemek ne bileyim ya. Doyar mıyız ki? Tutalım biz eve kadar kendimizi ya, boş versen.
Ee, zaten benim eve de geldik. Ee, buradan sağdan gireceğiz.
Buradan.
Hı hı.
Tamam.
Aa, bu arada sana Esteban'ın dosyasını verecektim. Ben burada inebilirim bu arada. Ay burası da bayağı doluymuş.
Tamam şey yapma sen, elleme. Ben hallederim sonra. Boş ver.
Ay, kusura bakma.
Önemli değil.
Teşekkür ederim canım komiserim.
Rica ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?